İyi akşamlar. Düzce'nin kanalında Düzce'nin gündemiyle karşınızdayız efendim. Sevgili izleyenler, dönemin belediye başkanı Mehmet Keleş tarafından İstanbul Caddesi'ne nostaljik hava katması için yapılan tramvay hattı bugün Düzce Belediye ekiplerince sökülmeye başlandı. 2 milyon TL'lik yatırım söküm işlemlerinin ardından çöpe atılacak. 2017 yılının Ekim ayında İstanbul Caddesi'ni trafiğe kapatarak cadde boyunca tramvay hattı döşenmişti. Atatürk Bulvarı köşesinden 15 Temmuz Parkı'na kadar uzanan hatta tramvay ring seferlerine başlamıştı. Bir süre sonra başkanlık görevini devralan Dursunay uygulamayı bir süre daha devam ettirmiş. Ancak daha sonra söz konusu caddeyi trafiğe açarak tramvay seferlerini sonlandırmıştı. 31 Mart seçimleriyle belediye başkanlığına seçilen Faruk Özlü açıklamalarında tramvay hattının söküleceğini belirtmişti. Bu talimatın bir gereği olarak Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından tramvay hangarının olduğu 15 Temmuz Parkı önündeki hatların sökülmesine başlandı. Yaklaşık 2 milyon TL'ye mal edilen tramvay hattı ve tramvay söküm çalışmalarının tamamlanmasının ardından çöpe atılacak. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, kurumda yıllardır büyük sorun olan ve çözüme kavuşturulamayan borç yükünü ortadan kaldırmak üzere yeni kararlar alınacağını açıkladı. 31 Mart 2019 Mahalli İdareler seçimlerinde Düzcelilerin güvenini kazanarak Düzce Belediye Başkanlığı koltuğunu devralan 65. Hükümet Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Doktor Faruk Özlü, resmen göreve başladığı ilk haftada kurum içi bir genelge yayımlayarak harcamalarda radikal kararlar almıştı. Piyasa ve kredi borçlarının katlanarak arttığı Düzce Belediyesi'nin öz kaynaklarını verimli değerlendirmek ve kurum gelirlerini giderlere denk bir hale getirmek üzere başlatılan acil eylem planı 5 ay gibi kısa bir süre içinde yarı yarıya tasarruf edildiğini gözler önüne serdi. Mali disiplin tedbirlerinin uygulandığı 5 aylık icraat raporlarını inceleyen Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, yapılan hizmetlerdeki değişimin yanı sıra gelir gider dengesinin birbirini karşılayamadığını tespit etti. Aylık harcama tutanaklarında hangi kalemde ne kadar harcama yapıldığını inceleyen Başkan Özlü, konuyla ilgili kısa bir açıklama yaparak, göreve geldiğimiz gün Düzce Belediyesi'nin borcu toplamda 477 milyon TL idi. Bu konuda alanında uzman isimlerle gelir gider incelemesi, borçların türü ve ödeme planlarını inceledik. Acil eylem planı olarak mali disiplin tedbirlerini uygulamaya başladık. 5 ayda yarı yarıya bir tasarruf oranı ortaya çıktı. Kurumumuzun aylık net gideri yaklaşık 8 milyon TL. Bu meblağı mümkün oldukça aşağı çekmeye çalışıyor, elzem ihtiyaçlar dışında kalanları beklemeye alıyoruz. Ancak kurumumuza kaynak olarak gelen meblağ ise yaklaşık 7 milyon TL. Bu da demek oluyor ki her ay 1 milyon TL zarar ediyoruz. Şimdi bu uygulamalara yenilerini eklememiz gerekiyor dedi.
Mali disiplin tedbirlerine daha radikal kararların da ekleneceğini ifade eden Başkan Doktor Faruk Özlü, vatandaşlarla el ele vererek hizmet kurumu belediyeyi borçlarından kurtarmayı hedeflediğini söyledi. Başkan Özlü, şimdi hem gelir gider dengesini sağlamak hem de orta vadede kurumumuzun borçlarını ciddi oranda azaltmak amacıyla yeni kararlar uygulayacağız. Bunlardan ilki toplu taşıma sisteminin özelleştirilmesi. Bu konuyu daha önce gündeme getirmiştik. Tıpkı et kombinasında olduğu gibi şehir içi ulaşım sistemini rentable bir biçimde yeniden düzenleyerek belediye denetimi altında özel işletmeye devri için çalışma başlatacağız. Bunun yanı sıra biliyorsunuz su faturaları konusunda sıkıntılarımız mevcut. Birikmiş fatura borçlarının tahsili konusunda vatandaşlarımızı üzmek istemiyoruz. Bu sebeple akıllı sayaç kullanımını teşvik ederek ön ödemeli su tüketimine kademeli olarak geçiş sağlayacağız. Hep birlikte Düzce'yi daha güzel hale getireceğiz. Başkan Özlü açıklamasını mali disiplin tedbirlerinden ödün vermeden gelir akışının düzenlemesine paralel olarak yatırım ve hizmetlere de hız verileceğini ifade ederek bitirdi. Ulaştırma konusunda ülkenin dört bir yanında birçok proje hayata geçirildi. Son olarak İzmir Otoyolu hizmete açıldı ama Gölyaka bağlantı yolu yıllardır bir türlü bitirilemedi. Bağlantı yolunun bitirilmemesi vatandaşları da çileden çıkarttı. Daha önce defalarca açılan ve çok geçmeden kısa sürede kapatılan Gölyaka bağlantı yolu yine bitmedi. Dönemin Düzce valisi Ercan Topaca tarafından ilk kez kazma vurulan yolda 12 yıl geçmesine rağmen hala bir türlü açılamaması dikkatlerden kaçmadı. Gölyaka bağlantı yolu defalarca yeni gelen valiler tarafından açıldı. Fakat bir türlü uzun süreli hizmet veremedi. Dönemin valisi Bülent Kılıç tarafından tekrar açılışı yapılan ve 6 ayda açılması planlanan yol 2019 yılında müteahhitin iflas etmesi nedeniyle tekrar yapılamadı. Daha sonra Düzce'ye gelen Vali Vasip Şahin, Vali Adnan Yılmaz, Vali Ali İhsan Su, Vali Ali Fidan ve Vali Zülkif Dağlı yolun tamamlanması için birçok kez talimat vermesine rağmen açılamadı. Ulaştırma konusunda yapılamaz denen 3. Köprü, Orhan Gazi Köprüsü, Marmaray ve İzmir Otoyolu gibi dev yollar açıldı. 2 kilometrelik yol bir türlü açılamadı.
Şu anda bulunduğumuz yer Gölyaka D100 arasındaki o bağlantı yolu meşhur, açılamayan, yapılmış olan ve her fırsatta heyelanların meydana geldiği için de bir türlü ulaşıma açılamayan yolda bulunuyoruz. Bu yol daha önce yapılmıştı fakat yine heyelanlar Yine heyelanlar, yine yol kaymaları ve yine kapalı bir yol. İşte siz de gördüğünüz gibi kameraman arkadaşım Enes'in de görüntülerini çektiği gibi yol tamamen viraneye dönmüş durumda. Nasıl bir yatırım yapıldı, neye istinaden bir yatırım yapıldı ve yolun bu hali nedir, ne zaman yapılacak, ne zaman bitecek? Bu konuda herhangi bir bilgi yok. Bu konuda herhangi bir gelişme yok. Şu anda çalışmalar durmuş durumda. Ne oluyor, ne bitiyor? Burada ise siz de görüyorsunuz bir tane araba gelmeye çalışıyor buradan. Yetkilileri buradan çağırıyoruz. Ya, eğer yapılmayacaksa bu yol kapatın gitsin ya da bu sıcak yaz günlerinde bir an önce yapın, insanlar Gölyaka'ya rahat rahat ulaşabilsin.
Bir dönem kültür merkezi yıllarca yapılmayı beklemiş, yapılamamış ve girişimler sonrasında 16 yıl sonra hizmete açılmıştı. Dönemin muhalefeti aşk dediğin kültür merkezi gibi olmalı, hiç bitmemeli gibi bir gönderme yapmış ve büyük ses getirmişti.
Şu an nereye gidiyorsunuz? İyi yolculuklar.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Gölyaka'ya gidiyoruz.
Yaylana yaylana geldiniz.
Evet, yaylana yaylana geldik. Uzun zamandan beri burası kapalı. Maalesef ki orada bir açıklık bulduk. Belki açılmıştır diye şey yaptık, ümit ettik ama fakat görüyorum ki açılmamış.
Ne zaman sürekli bu yolu kullanıyor musunuz? Yani sürekli Gölyaka'ya gelip gidiyor musunuz?
Sürekli, evet, sürekli Gölyaka'ya gidip geliyorum.
Peki yol ne zamandır bu halde?
Bu yolu kullandığımızı doğru dürüst hatırlamıyorum. Yani çok az hatırlıyorum ben bu yolun kullanıldığını.
Hı hı.
Yani sürekli bir kayıyor.
Yine çalışmalar devam ediyor ama.
Sanırım coğrafi yapıyla alakalı bir sıkıntı var. Evet.
Karayolları ekipleri otoban Gümüşova rampaları ile Gölyaka gişeleri arasında yol bakım çalışması gerçekleştiriyor. Yapılan çalışma 2 metrelik bir çalışma olmasına rağmen 10 kilometrelik yol tek şeritten yaptırılıyor. Düzce'nin ulaşımla alakalı sorunları bir türlü bitmiyor. Bir gün Gölyaka bağlantı yolu, bir gün gişeler, bir gün akıllı olarak yapılan kavşaklarda sorunlar bir türlü sona ermedi. Her gelen yetkili artık sıkıntının olmayacağını söylese de bu sorun bir türlü ortadan kalkmaması dikkatlerden kaçmazken şimdi de karayolları ekipleri otobanda 2 metrelik yol bakım çalışması için 10 kilometrelik yolu trafiğe kapattı. Çalışmaların 2 gün içerisinde tamamlanması bekleniyor.
Genel Müdürlüğü TEM otoyolunda çalışma yapıyor.
TEM otoyolunda yapılan çalışmalarda 5 kilometre geriden yolu tek şeride düşürmüş ekipler. Ve hala gördüğünüz üzere bir şey yok. Anca yol açıldı.
2009 yılında Bıçkıyanı Köyü muhtarlığına seçilen Cihan Bayrak tek başına çalıştı, didindi ve Ankara İstanbul'dan yüzlerce kişiyi köyüne turist olarak getirmeyi başardı. Kaynaşlı'da keşfedilmemiş birçok güzel nokta bulunuyor. Bu güzelliklerden birisi olan Topuk Yaylası da dönemin Fenerbahçe Kulübü Başkanı olan Aziz Yıldırım tarafından keşfedildi ve Fenerbahçe'ye kamp merkezi yapıldı. Bu girişimin ardından bölgedeki köylüler de çeşitli organizasyonlar ile tesislere gelen taraftarlara veya konaklayanlara Kaynaşlı'yı sevdirmeye çalışıyor. Tesislere gitmeden Bıçkıyanı köyünden geçenlerin köye hiç uğramadan geçtiğini gören muhtar Cihan Bayrak, 3 yıl önce bir çalışma başlattı. Çalışma kapsamında tesislere gelenlere doğa yürüyüşü yapılabilecek alanlar olduğunu söyledi. Bıçkıyanı Köyü muhtarı Cihan Bayrak yaptığı açıklamada, Topuk Yaylası sayesinde oldu bu olay. Orada konaklayan misafirlerimiz Ankara, İstanbul ve İzmir gibi yerlerden geldiklerinde doğamızı çok beğendiklerini, doğamızın derinliklerinde yürüyüş yapmak istediklerini söylediler dedi.
Topuk Yayla'nın sayesinde oldu diyelim. Orada konaklayan misafirlerimiz Ankara, İstanbul ve İzmir gibi yerlerden geldiklerinde doğamızı çok beğendiklerini, doğamızın derinliklerinde yürüyüş istediler bizden. Tam da bu anlamda işimiz başladı diyelim. 3 yıl önce başladı. Orman içi patikalardan, dere yataklarından, şehirde sıkıldıkları için bizi yürütmemizi istediler. Biz de araziyi tanıdığımızdan köyümüze de değer olsun adına gençleri de örgütledim, genç arkadaşları. Birimiz önce, birimiz arkacı olarak doğada yürümeye başladık. O baktık ki bundan ekmek yiyoruz ve hem de misafirler memnun oluyor. Keşfedilmemiş doğamız olduğunu gördük. Misafirlerin de çok beğendiğini gördük. 3 yıldır bu işi yapıyorum. Geçen yıl 17 grupla yürüdük. Bu yıl, bu hafta 6. grubu ağırladık. Ve müşteriler, misafirlerimiz çok memnun kaldılar. Gerçekten görmeye değer, keşfedilmemiş bir doğamız var.
Cihan Bayrak arazinin daha önce keşfedilmediğini ve arazide çocukluktan beri yaşadığını söyledi.
Yani arazi biz bu yörede doğduğumuz için diyelim, olta balıkçılığı, mercan, kırmızı benek balık olur. Balık avcılığından dolayı ve de misafirler diyorlar ki bize, biz orman içi patikada yürüyeceğiz veya bir su yürüyüşü yapmak istiyoruz. Göllerin olduğu bir bölge var mı dediler. Yeniyurt'a bağlı Yeniyurt Kanyonu isimlendirmek istediğimiz vadide göller, küçük şelaleler var. Halatla geçişler var. Hem yüzüyorlar hem yürüyorlar. Yani çok beğeniyorlar. Gelen ikinci gruba tavsiye ediyor. Dediğim gibi bugüne kadar yaklaşık geçen hafta bir istişare yapmıştık. 400-500 kişiye hizmet verdiğimizi düşünüyoruz yani. Yani bunu biz meşe olmasını istiyoruz. Gruplar kimse burayı bilmiyordu. Hiç kimse keşfetmemişti. Dediğim gibi biz balıkçılıkla başlayan tanıdığımız bir dere olduğu için misafirlerin de arz talep üzerine hakikaten bu yürüyüşe uygun bir rota olduğunu düşündük ve 3 yıldır yürüyoruz. Misafirler çok beğeniyor. Diğerlerine tavsiye ediyorlar. Yine haftaya iki grubum var. Ve aynı zamanda köyüme bir muhtar olarak istihdam kazandırdığımı düşünüyorum. Ürünümüzü çarşıda değil, köyümüzde artık pazarlayabiliyoruz. Gruplar gelmeden önce tereyağı, bal, yumurta, bekmez, reçel, yöremizde bunlar var. Böğürtlen reçeli. Bunları da köyümüzde gruplara pazarlayabiliyoruz. Köyüme değer kazandırdığımı düşünüyorum. Resmi olarak olmadı ama biz kendimiz yaptığımız çekimlerle, öz çekimlerle Sayın Valimiz sağ olsun sıcak bakıyor. Valimize bu görsel resimleri bir sunumda bulunduk. Vali Bey de sağ olsun bize sıcak davrandı. Buraları gerçekten değerlendirelim dedi. Önümüzdeki günlerde parkur olarak ilan etmeyi düşünüyorlar yani.
Düzce'de bir fındık üreticisi içi alındıktan sonra atılan fındık kabuklarının yeniden kullanılması için yaptığı arayışlar sonuç verdi. Mesire alanı işletmecisi Yusuf Yıldız, kışlık yakacak olarak kullanılan fındık kabuğundan çay yaparak misafirlerine ve müşterilerine ikram etmeye başladı. Konuralp Mahallesi Şehit Bayram Gökmen Caddesi mevkiinde ekoturizm üzerine işletmesi olan Yusuf Yıldız, fındığın toplanıp içinin çıkarılmasının ardından kışlık yakacak olarak kullanılmasına gönlü el vermeyince arayış içine girdi. Fındık kabuklarından birçok farklı proje üreten Yusuf Yıldız, arayışları sonunda çay yaparak demleyince fındık kabuğu çayı ortaya çıktı. Fındık aromalı tadıyla ıhlamuru andıran çayı misafirlerine ikram eden Yıldız, yaptığı ürünün geliştirilerek ülke geneline yayılması için ise Düzce Üniversitesi Ziraat Fakültesi ile işbirliği yapmaya başladı. Ayrıca fındık kabuğu çayı ile ilgili olarak içindeki besin değerlerinin belirlenebilmesi için laboratuvarda araştırma yapılmasını da istedi. Fındık kabuğu çayını işletmesine gelen misafirlerine ikram eden Yıldız, çayın tadı ile ilgili olarak vatandaşların tepkisini de ölçüyor.
Devam edeyim. Şimdi şeyimizi.
Rengi güzel görünüyor.
Bu da fazla da kaynadığı zaman
Çok tatlı.
Çayımızı tadalım.
Şeyimize. Fındık.
Yaş yaş fındık yermişçesine olan bir tat.
Evet, fındık kabuk şeyi var değil mi?
Evet.
Ha, tadı var.
Evet var. Buruna tad
Hamurumsu tadı da var.
Evet.
içtikten sonra dilde yayılıyor.
Yayılıyor.
Çaydan içen Elif Alkanat fındık kabuğu çayının içilebilir tatta olduğunu ifade etti.
Tadı önce kokusu geldi. Fındık kabuğunun kokusu geldi burnuma. Sonra içtikten sonra anımsadım. Dilimde anımsadım kokuyor. Ondan sonra ikinci içişimde daha iyi anladım.
Yani içilebilir bir çay mı?
Kesinlikle bence iyi. Harika.
Çayı tadan Gülden Başar ise kesinlikle içilebilir. Ihlamurumsu bir tadı var. Fındığın yaşken yediğiniz aromasını da hissedebiliyorsunuz. İçilebilecek bir kıvamda şeklinde konuştu.
Kesinlikle ben de katılıyorum. İçilebilir. Bir ıhlamurumsu bir tadı da var. Fındığın o yaşken yediğiniz aromasını da hissedebiliyorsunuz içinde.
Aynen.
Yani içilebilecek bir kıvamda.
Daha önce düşünülmemesi ilginç. Fındık kabuğu çayı. Bence ilginç ve güzel.
Fındık kabuğu çayının mucidi olan Yusuf Yıldız ise 11 yıldır organik tarım ile uğraştığını ve fındık kabuğunu atmak yerine değerlendirmek istediğini belirtti.
Yayılabilir yani.
Evet abi. Buyurun.
Şimdi ben 11 yıl önce bu organik tarıma başladığım için yaprak, fındığı niye yakılsın diye ben düşündüğüm zaman kendim kafamda bir tasarı yaptım. Bir sabaha kadar bir düşünme tarzıyla fındık kabuğunu ısıttım. Isıttıktan sonra demleme aklıma geldi. Demledim. Baktım çay rengi geldi. Bu sefer içtim. Ve de çok güzel oldu. Ve de beni içtikten sonra da rahatlattı. Sinirsel olarak. Ve de neden olmasın diye fındık kabuğundan bu çayı ben kendi elimle, kendi şu anda da hanımefendilere sundum. Hanımefendiler de burada kendileri de tattılar. Artık karar da onun. Ha, benden sonra, bundan sonraki işte laboratuvar aşaması, bunun herhangi bir işte hanımefendinin dediği gibi öğütülüp bir normal bir çaya getirilip niye demlik olarak içilmesin? İçilmemesi için de bir sakınca yok. Biz bunları atıyoruz. Atmamıza gerek yok. Geri dönüşüm olarak doğaya biz doğadan gelenle doğayla biz yaşamamız lazım. Bunun da ben fındık kabuğunun bu çayla olacağını düşündüğüm için bu çayı buldum. Ha, bundan sonraki artık laboratuvar aşaması devam eder. Ondan sonra çıkar sonuçlar. İnşallah iyi sonuç çıkacağına da inanıyorum. Ve de Karadeniz bölgesi içinde güzel bir şey olacağını biliyorum. Fındık kabuğunun içindeki o zengin mineralleri biz belki yakarak yok ediyoruz. Ama onları biz geri dönüşüm olarak çayda yaptığımız zaman ne olacak? İnsan sağlığı için, çocuklarımız için birer yudum, birer damla, birer bardak içtiğimiz zaman ne olacak? Bunlar bize bir artı olacak. Ve de çöpe atılmaktan kurtulacağız, yakılmaktan kurtulacağız. Ve de olacağını da ben inanıyorum yani. Bundan sonraki aşamalarda daha devam ediyoruz.
Beyköy beldesi Ovapınar köyünde bir kişi tarafından bulunan 6 adet TNT kalıbı ve elektronik ateşleme fitilleri jandarma ekiplerince kontrollü bir şekilde patlatıldı. Edinilen bilgilere göre Ovapınar köyünde fındık sermek için yer açan bir kişi poşet içerisinde 6 adet sabuna benzeyen madde gördü. Daha sonra elektronik ateşleme fitillerini de gören şahıs durumu jandarma ekiplerine haber verdi. Olay yerine giden Beyköy Jandarma Karakol Komutanlığı ekipleri bomba imha uzmanları ile birlikte TNT kalıplarını kontrollü bir şekilde patlattı. Tüm Beyköy'den duyulan patlama sesi vatandaşlar arasında panik yaşanmasına neden oldu. TNT kalıpları jandarma ekiplerince alınarak incelenmek üzere İl Jandarma Komutanlığı'na gönderildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. TEM otoyolunda devrildikten sonra tıra çarparak duran hafif ticari araçta bulunan ikisi çocuk 6 kişi yaralandı. Kaza saat 21 sıralarında TEM otoyolu Köroğlu Park mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Sinop'ta katıldıkları cenazeden İstanbul'a dönen ve içerisinde 8 kişinin bulunduğu Mehmet B idaresindeki 34 HV 4910 plakalı hafif ticari araç kontrolden çıkarak devrildi. Yaklaşık 50 metre otoyolda sürüklenen araç aynı istikamette ilerleyen Mustafa T yönetimindeki 34 AR 5622 plakalı tankere çarparak durdu. Kazada hafif ticari araçta bulunan Ömer Bozkurt, Hümeyra Nehir Giyici, Mustafa Bozkurt, Kafiş Giyici, Kadriye Giyici ve Yaşar Giyici yaralandı. İhbar üzerine olay yerine gelen 112 sağlık ekipleri tarafından ilk müdahaleleri yapılan yaralılar tedavileri yapılmak üzere kent merkezindeki hastanelere kaldırıldı.
Kaza nedeniyle iki şeride düşen TEM otoyolu İstanbul istikametinde uzun araç kuyrukları oluştu. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Nereden geliyordunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Sinop'tan İstanbul'a gidiyorum.
Akçakocalı balıkçılar 15 Nisan'da başlayan av yasağının 1 Eylül'de sona ermesiyle denize açılarak Vira Bismillah diyecek. Balıkçılar bu yıl bol hamsi bekliyor. 1 Eylül tarihinde Vira Bismillah diyecek balıkçılar sezona bol miktarda palamut ve hamsi avlayarak başlamayı ümit ediyor. Tüm hazırlıklarını tamamlayan balıkçılar yasağın biteceği saati heyecanla bekliyor. Av yasağının sona ermesiyle vatandaşların da sofrası şenlenecek. Bol balık tüketmeye hasret kalan vatandaşların palamudu tezgahlardan ilk günlerde 5-10 lira arasında satın alabileceği belirtiliyor. Balıkçılar 1 Eylül'den itibaren başlayacak sezonun bol geçmesini ümit ederken avcılık sezonu için beklentilerinin olumlu yönde olduğunu söyledi. Eylül ortası itibariyle balığın bollanmasını bekleyen balıkçılar palamut avının ardından teknelerin hamsiye yöneleceğini bildirdi. Palamut fiyatlarının ilk günlerde 5 ila 10 lira arasında olacağına işaret eden balıkçılar ancak palamudun bol çıkması halinde fiyatların düşeceği kanaatinde. Et fiyatlarının başını alıp gittiği bu günlerde vatandaşın da beklentisi balık üzerine. Amerikan beyaz kelebeği zararlısı ile ikinci mücadele dönemi başladı. Düzce Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından paylaşılan bilgi notunda çiftçilere zararlı ile mücadelede ilk olarak budama yöntemini denemeleri, popülasyonun yüksek seyretmesi halinde ise ilaca başvurmaları önerildi. İlaçlı mücadelede özellikle arılara zarar vermeyen çevre dostu ürünlerin kullanılması istendi. Bu tür ilaçların il veya ilçe tarım orman müdürlüklerinden reçete yazdırılarak alınabileceği belirtildi. Mücadele yöntemi ile ilgili şu bilgiler verildi. Amerikan beyaz kelebeği zararlısının çıkışlarının peyderpey görüldüğü bu günlerde bahçelerde zararlının yumurta paketlerini bulmak için özellikle uç dallardaki yapraklar kontrol edilmelidir. Şayet yumurta bulunursa hava sıcaklığına bağlı olarak bu yumurtalar 1-3 günde açılacak ve yumurtadan çıkan genç larvaların yaklaşık 10 gün ayrılmadan birlikte beslenerek yaşamlarını sürdürecektir. Tırtıl kolonilerini saymak için dalların uçlarına bakılmalıdır. Tırtıl kolonileri fındık bahçelerinde çaprazlama olarak birer ocak atlanarak her bahçede 10 ocakta sayılmalıdır. Zararlı ekonomik zarar eşiğinin üstünde ise mücadeleye karar verilmeli ve ikinci döle karşı mücadele yapılmalıdır.
İlaçlı mücadelede özellikle arılara zarar vermeyen çevre dostu ürünlerin kullanılması önerisinde bulunularak entegre mücadele prensipleri kapsamında yapılacak ilaçlı mücadelede asıl amaç, zararlının tamamen yok edilmesinden çok popülasyon yoğunluğu dikkate alınarak zararlının meydana getireceği zararın ekonomik zarar eşiğinin altında tutmak olmalıdır. Çiftçilerimizin kendi bahçelerinde yapacakları kontrollerde yapraklarda yumurta paketleri, larva kümeleri ve örülmüş ağlar ile karşılaştığında bunları öncelikle budama makası ile kesmek suretiyle imha etmeli. Popülasyonun yüksek seyretmesi halinde ise ilaçlı mücadeleye başlamalıdır. İlaçlı mücadelede özellikle arılara zarar vermeyen çevre dostu ilaçların kullanılmasının önemli olduğu, bu nedenle öncelikle il özel idare destekli olarak alınan ve muhtarlıklara dağıtılan ilaçların kullanılması yeterli olmaması durumunda ise çiftçilerimizin il veya ilçe müdürlüklerimize başvurarak reçete yazdırmaları, reçete sonucunda yazılan ilacı alarak ilaçlı mücadeleye başlamaları gerekmektedir denildi. Sevgili izleyenler, Düzce TV Anahaber Bülteni'nin sonuna geldik. Hepinize mutlu akşamlar efendim.